Bize gereken malzemeler: bir tane kurşun kalem, bir tane silgi, bir tane siyah keçeli kalem ve boya kalemleri. Önce kurşun kalemle çizeceğimiz resmi belirliyoruz ve kurşun kalemle çiziyoruz. Resmimiz belli oldu. Şimdi siyah keçeli kalemle beğendiğimiz çizgilerin üzerinden geçiyoruz, kontürlüyoruz.
Kalın keçeli siyah kalemle resmin etrafından geçiyoruz. Kalın kontürlüyoruz.
Bir silgi ile kurşun kalem kalıntılarını siliyoruz. Boyalarımızı alıp renklendirmeye, boyamaya başlıyoruz. Aynı rengin daha koyu bir rengi ile gölgede kalan yerleri koyu renkle boyuyoruz, gölgelendiriyoruz. Son olarak resmimizin ışık alıp parlayan yerlerini beyaz boya ile belirliyoruz. Parlamasını istediğimiz yerleri beyaza boyuyoruz. Parlaklık veriyoruz.
Resmimiz artık tamamlandı. Çok da güzel oldu. Başka çizimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.